Arkadaşlarım, Anahtar Partisi'nin Karabük Merkez İlçe kurucu üyeleri. Partimizin Merkez İlçe 1. Olağan kongresine katılımından dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kısa bir süre önce kurulan partimiz çok kısa sürede Karabük'te büyük bir atılım yapmıştır. Bugün birinci olağan kongresi yapacağımız merkez ilçemizin kurucu başkanımız Sayın Mahmut Malkoç'u açılış konuşması yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Kıymetli basın mensupları, kıymetli dava arkadaşlarımız, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz, onur verdiniz. Hepinizin malumu 3 ay gibi kısa bir sürede partimizi yurt çapında 81 ilde kurmuş bulunmaktayız. Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu görmüş oldukları gerek üzerine Anahtar Parti'yi kurmuş bulunmaktalar ve bunun Türk halkında gerçekten bir karşılığı var. Hepinizin bildiği gibi ülkemiz zor günlerden geçiyor. Madden ve manen bitmek bilmeyen bir ekonomik krizde hepimiz birlikte mücadele ediyoruz. Genel Başkanımızın dediği gibi biz yapılan iyi şeyleri desteklemeye, yapılamayanları yapmak için yola çıkan bir partiyiz. Kimseyle bir husumetimiz, kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Yani inanıyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda hak ettiği yerde değildir. Hak ettiği yere gelebilmek için halkıyla bütünleşmiş, adaleti gerçekten bütün hücrelerine kadar hissettirecek şekilde doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi bu amaçla yola çıkmış bir partinin mensuplarıyız. Bizler de hepimiz, kimimiz memur, kimimiz esnaf, kimimiz çiftçi, halkın ta kendisiyiz. Allah'ın izniyle inanıyorum. Yani burada bir gönül birliği var. Partiyi nasıl kurdular diye bazıları eleştiriyorlar. Parayı nereden buldular gibisinden. Biz de diyoruz ki parayı Allah'ın izniyle gönüllülük esasına bağlı olarak herkes gücü nispetinde elini taşın altına koyarak bu parti meydana geldi. Herhangi bir gücün gölgesinde ya da herhangi bir gücün kumandasında, yönetiminde olmadan bu parti ortaya çıktı. Allah'ın izniyle ben yine diyorum, itibar var, güven var. Yavuz Başkan'ın bir duruşu var, bir iradesi var. Bizler de onun yoldaşları olarak, arkasından giden insanlar olarak aynı iradeyi göstereceğiz. Ve halkımızla bütünleşmiş bir şekilde kimseyi ayırt etmeden bizim partimizin kırmızı çizgisi sadece teröre bulaşanlar, vatana ihanet edenler, vatan hainliği yapanlar bizim hiçbir zaman yanımıza dahi gelemezler. Ama değişik siyasi görüşte olabilirler, değişik inanç grubunda olabilirler. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına, şerefine nail olmuş, Bütün herkes bizim partimizde yer bulacaktır ve yanımızda görmek istiyoruz. Dediğim gibi bizim diğer siyasi partilerle, onlar da bizim göz bebeğimizdir. Onlar da bir şeyler yapmak için kendilerince bir dava bellemiştir, yola çıkmıştır. Onlarla bir alıp veremediğimiz yok. Yapılan her şeyi, doğru olan her şeyi takdir ediyoruz, doğru diyoruz ama yapılamayanları da Allah'ın izniyle biz yapacağız diye yola çıktık. Bu konuyla ilgili de halkımızdan destek bekliyoruz. Yani şu yanılgıya hiçbir zaman düşmesinler. Ya o parti küçük, ona vereceğimiz oy diğerinin işine yarar. Büyük olanları siz büyüttünüz. Yani benim her zaman savunduğum şu, mutlak güç sahibi Cenab-ı Allah'tır ve Cenab-ı Allah'ın vekil kıldığı halktır. Halk kimin arkasında durursa güçlü olan odur. Ben burada halk güçlünün yanında değil de haklının yanında durursa, doğrunun yanında durursa, adaletin yanında durursa aşamayacağımız hiçbir engel yok. Dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Yeraltı, yerüstü, coğrafi konum olarak dünyanın en güzel vatanında yaşıyoruz. Biz şu anda hak etmediğimiz zorluklarla mücadele ediyoruz. Allah'ın izniyle inanıyorum ki bunun üstesinden de hep birlikte geleceğiz. Umutsuz değilim, ümitsiz değilim. Kütür kütür gelen bir gençlik var. Ama nedir? Bir hedef gösterilecek. Gençlik kendini boşlukta hissetmeyecek, adaletin olduğuna inanacak, çalışacak, mücadele edecek, liyakatli olacak, başaracak. Ondan sonra da gelecek, işin ekmeğini alacak. Bizim savunduğumuz bu. Bu konuyla da ilgili Allah'ın izniyle ben bütün Karabük kamuoyundan desteklerinizi bekliyoruz. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun partimiz. Allah hayırlı eylesin.
Evet, Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Eline yüreğine sağlık. Şimdi toplantı yapmak için bir divan oluşturmamız lazım. Bir önergemiz var. Yani bu birlik gönül işi olduğu için. Divan Başkanı ben, Yaşar Kemal Arslan. Üye olarak da Muammer Güzel, Mine Saraçoğlu, Recep Arslan ve Adnan Aluç Beyleri şuraya yanıma davet ediyorum.
Evet.
Nasıl oturacağız?
Başkanım, sizi şöyle alıyorum.
Tabii tabii buyurun.
Sen orada otur. Silah maaşı olayı var ya.
Buyurun.
Hasan abi şöyle.
Ben burada mı oturayım?
Siz şöyle geçin siz. Var mı? Evet, sayın arkadaşlar, bizim kongre gündemimize göre açılış konuşması yapıldı. Divanı layık görüldük. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ben gündemi bir okuyayım. Eklemek isteyen olan varsa ekleme yapalım. Olmazsa divanı uygulayacağız. Kongre gündemimiz açılış yoklamadan sonra saygı duruşu İstiklal Marşımız var. Arkasından elimizde bir seçim listesi, onu okuyacağız.
Asıl adaylar, delegeler olan. İtiraz olan yoksa sizleri seçim bölgesinde davet edeceğiz. Seçimimiz yandaki seçim bölgesinde olacaktır. Evet, <clears throat> Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları, ahirete göçen bütün Türk İslam aleminin ölmüşlerimizin ruhu için bir dakikalık saygı duruşu, peşinden İstiklal Marşı'na davet ediyorum.